Gel gel dostum, burası 46, burası 56, 46, 62, burada her şey var.
Yok bir kere öldüğümüzden dolayı.
Abi, Uciyarlı abi.
Nasıl? Nasıl?
Abi, takım arkadaşımın kolu yoktu abi. 10.000 hoca atar mısın?
GMT artı 3 kat oluyor amına koyayım.
Amına koyayım, takım arkadaşına 10.000 UC atınca şimdi kolu mu oluyor anlamadım.
Ananı sikeyim. Dur dur dur, ses tanıdık geliyor. Dur, ses tanıdık geliyor. Bekle bekle bekle, sus. Tavatma ananı sikeyim. Tanıdık geldi sesi. Çok tanıdık geldi.
My name is Cat.
Abi ismin ne?
Archon attı şuraya Archon.
Ha lan keç abi.
Oğlum sakin ol lan.
Oraya aynı bir manyak gibi atlayacağım, tamam mı?
Atla lan! Archon geliyorlar dostum, hazır ol.
Dostum hazırım. Hepsinin annesinin elinden öpeceğim.
Sen niye bu kadar geç indin kafalı salak?
Geçinmedim. Aptal adamların nereye ineceğini tahmin ettim. Sağ tarafa inmeye karar aldım. Hepsi bu analiz gerizekalı gerizekalı beyinsiz. Kanka adam silah buldu. Kanka silah bul.
Aa!
Vuramadı. Gel kit vereyim. Kite sahibim.
Archon çocuk lobi attı lan gözümün önünde galiba.
Ne diyorsun ya?
Oğlum nerede bu çocuk?
Önde adam var, çabuk ol. Çabuk bana gel. Oy! Oo.
Ben gidiyorum oraya, sıkıldım çünkü bu durumdan.
2 dakikası kaldı. Ben deli gibi gidiyorum oraya. Koşuyorum şu an. Aynı bir manyak gibi.
Belki de salağım.
Tamam.
Ne diyeceksin?
Tamam. Tamam.
Salağım, belki de malım.
Benim bir dakika, benim ağladığım.
Belki de malım, belki de salağım.
Sen benim koştuğum yeri görüyor musun?
Oraya neden koşuyorsun amına koyayım?
Adam var çünkü burada, delilendirdi beni artık.
Galiba
Yeter, sıkıyor bir saattir oradan.
dostum 2 dakikası kaldı. Çabuk ol, buraya gel. Acil.
Adam var.
Acil buraya gel.
Adam var.
Eyvah. Arkamız patladı dostum. Çok uzaktayım sana. Sanki 450 metre. Sakın ölme orada. Sakın ölme.
Bot oğlum bu salak, ne paniği yapıyorsun?
Saldırıyor bu.
Yardım lazım mı?
Işın attı bana. Orospunun oğlu.
Nerede o bagiler akşamını? Nerede?
Kanka şu yukarıda tepede mavi şey. Işın attı bana.
Badisi var bir tane.
Çok iyisin. Dostum bir dakikası kaldı. Çabuk ol, buraya gel.
Ne olacak oğlum bir dakika sonra salak?
Dostum canavar doğacak. Canavar. HS atacağım ona bir sürü.
Lan canavar ölmüyor ki.
Belki altına altına girince ölür, bir şey olur ona.
Altına girersen altında kalırsın, ölmez.
Ben hiçbir şeyin altında kalmam. İzle şimdi onu mahvedeceğim. Dostum bir şey var burada. Dostum adamlar var burada. Çabuk ol bana gel. Çabuk ol.
Geldim, geliyorum. Archon bagimi tarıyorlar dostum, bagimi tarıyorlar.
İki knock.
Uzaylılar geliyor. Neredeler?
Şimdi öldürdüm, çabuk ol buraya gel. Canavar doğuyor.
Başka adam var mı?
Hayır. Gel buraya. Çabuk, tam içinde bekleyeceğiz bunun. Ha, içine girilmiyor bunun. Ha, doğuyor. Hazır ol. 7 saniye. Aynı bir manyak gibi tarayacak bence bizi. Eyvah! Kapak açıldı amına koyayım. Şimdi senin anneni öldürdüm.
Archon 3 body vurdum. Canı bir galiba. Archon fişek attılar. Bunu ölmüyor galiba. Boş ver bunu, gel. Nova Nova. I go George bul, George bul, George bul.
Nereden attılar? Tamam. Ezeyim.
Solda dostum, solda aptal.
Sesini!
Dostum nereden attılar bunu?
Nerede?
Aa bak solumuza düşüyor, hangarlara düşüyor.
Manyak gibi kafa atacağım Ankara.
Burayı çektim ben. Knock.
Oğlum iki miydi bunlar?
Düştü. Aha.
İkisi de nak.
Oha, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyi oynadın orayı, fark ettin mi?
Dostum adamlara ses vermeden rushladım.
Dostum sizce ben ne yapıyorum mu dedin?
Evet.
Çabuk ol, buraya gel.
Hemen şurayı lootlamam lazım bir saniye. Archon önümde arabalara bindi iki tane.
Rushlıyorum kanka ben onları. Eyvah!
Archon yardıma gel acilen.
Acilen mi? Geliyorum sana hemen çok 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 çabuk şekilde. Dostum geliyorum, çok az kaldı merak etme. Sadece 250.
Dur sus sus.
Deprem oluyor lan. Sus.
Vurma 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 vurma. Vurma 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 vurma.
Eyvah!
Archon gel gel ezme. Beyler 556 556 acilen
Abi vurma abi vurma abi lütfen vurma. Abi lütfen vurma.
Abi hoca abi.
556 acilen 556.
<laughs> Abi hoca.
Al abi.
Selamun aleyküm.
Abi gel abi gel attım abi. Abi attım abi.
Bitirme abi, bitirme bitirme.
Kardo videodayım, bir dahakine fightlayalım.
2 seconds later.
Nereden akladın lan?
Dostum bak gördün mü yolun ortasında, buggy'nin solunda. Dostum herkes zıplıyor amına koyayım.
Oğlum bu deli mi lan?
Ben info alıyorum kanka.
Dostum devam yola.
Kime sıkıyorsun? Koruduk mu?
Dostum orada ne oldu ben anlamadım ya.
Anlamadım.
Gel devam boş ver.
Ben de anlamadım.
Çocuğu kaldırsın.
Ben de hiç anlamadım.
Kaldırma hakları vardır belki.
Ne?
Gel gel dostum, burası 46, burası 56, 46, 62, burada her şey var.
Keyfim yok. Biz iki kere öldüğümüzden dolayı. Geliyorum oraya. Çok hızlı bir şekilde geliyorum ama. Adamları gerçekten öldürebileceğimizi düşünüyorum. Ben delirdim. Kafayı yedim şu an.
Sen tankla baitleyeceksin tamam mı?
Benim şu an
Ben de drive-by ile buggy ile geleceğim tamam.
Tamam.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Geliyorum.
Aha sağ üstüm dolu Archon.
Sanki biraz zor gidiyor da. Hadi.
Ne yapıyorsun kanka, sıçıyor musun? Hangardalar galiba.
Yeter ulan ibine.
İnfo aldım kanka. Burada yoklar.
<laughs> Oradalardı lan.
Yoklar kanka, info aldım ben.
Oradalar.
Kanka değiller. Hangarda olduklarını ben düşünmüyorum. Bakacağım. Kanka burada. Aaaa!
İnme arabadan.
Senin ananın.
Aa!
Hadi.
Archon bana gel Archon. Archon bana gel. Beni tut kaldır hemen çabuk ol.
Çabuk alana koş.
Düşeceğim bir daha tut tamam mı?
Çabuk alana koş. Atayım ben de. Gireyim. Geliyorum.
Dostum tankı getir, cover lazım.
Geliyorum dostum.
<laughs> <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen olanı gördün değil mi? Hangarda adam vardı.
Dostum, hangarın içinden ben çıktım.
Ha, adam vardı. Beni vurdu oradan.
Yan çıktı bence o. Küçük kanalizasyon var ya. Eyvah.
Dostum biri kit basıyordu bir yerde, duydum. Bak enerji içiyor.
Enerji basıyor. Canını açtı.
Kullan bakayım arabayı. Aşağı doğru, sol yola doğru.
Tankın canını görüyor musun?
Dostum ölme. Sola doğru, sola doğru Archon, sol. Aynen böyle sağla hafif.
Benim de kısıtlı. Gazına verdim gidiyor.
Bak solda yatıyor, solda yatıyor, solda yatıyor. Yavaşla beni indir, vurdum bunu ben. Kübra ağzımıza sıçıyordu az daha Archon.
Daha Kübra tarafından devam ediliyorduk.
O araba binme bence daha. Patlar ölürüz.
Tankın canı çok kötü. Ben alan olursa gideceğim, cover yapacağım bunu.
Sen patlamazsan ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördün mü?
Canı çok azdı.
Gel gel, iniyoruz buradan, aşağı iniyoruz gel. Zaten bize çekecek circle'ı bence, gel.
Tamam. Bir almamız lazım dostum bizim.
Dostum inşallah bize çeker circle'ı.
Dostum İnşallah sol üste doğru çekmez.
So, ananın.
Eyvah.
Ananın.
Çok feci şekilde bizden hardship çekti. Çok dostum şu evlerdekiler win alacak. Fight power'ımız güçlü. Onları alabiliriz.
O evden çıkabilirlerse win alırlar.
Koşuyorum ben. Aynı bir deli gibi koşuyorum dostum. Gaza geldim biraz.
İnşallah 4'e 2 kalmışızdır.
İnşallah. Az önceki çocuklar hayatta olabilir hala dostum. Alan o taraftaydı.
Bakacağız şimdi dostum. Bekle bir bakayım.
Info al da bir gel.
Bu evler boş. Yani herhalde boş.
O zaman biri hard shift değerlendirip hard shift atacak. Hard shift'leri tutalım. Eyvah.
Oğlum vuramıyordum Archon.
Gerçekten elimi götüme sokmak üzereydim senin şu hareketinden sonra. Çok iyisin. Eyvah. MG3.
Aa!
Sakın.
Archon zıplıyorlar dostum ya.
Zıplıyorlar dostum bunlar onlar.
Geç abi.
Beyler selamünaleyküm.
Abi aleykümselam abi, aleykümselam.
Selamun aleyküm.
İki kişi misiniz?
Aleykümselam. İki kişiyiz abi.
Abi arkadaşımın kolu yok, 10K ucu atar mısın?
Hemen şu son adamı vurmamız lazım.
Abi arkadaşımın kolu yok, 10K ucu atar mısın?
Sonuncuyu bizim vurmamız lazım. Acilen sonuncuyu vurmamız lazım.
Abi videodayım, haberin olsun.
Tamam tamam.
Sonuncuyu bizim... Sakın bana bir daha yumruk atma. Çok kötü şey yaparım.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bana bir daha yumruk atma. Ben bir delileniyorum böyle. Oh, içecek de çok iyi yaradı.
Nerede oğlum bu?
Bu adam nerede? Bizim bunu bulmamız lazım. Bu adam nerede? Dostum bizim bu adamı bulmamız lazım.
Neredesin? Allah belanı versin. Çocuk neredesin ya?
Yok mu hiç araba gibi bir şeyimiz?
Bence hard shift attı buradan, gel Archon.
Arayalım deli gibi. Bence bu çocuk evin içinde pusuyor.
Yani birim ben...
Dostum bir evin infosunu alın.
Dostum bu da zıplıyor.
Buna mı zıplıyor?
Dostum adın ne?
Alo, ses geliyor mu?
Geliyor.
Bilal Reis, Bilal.
Gel Bilal gel.
Çabuk şifreyi söyle. Şifreyi söylesin çabuk.
Şifreyi biliyor biliyor.
Reis bırakayım silahları.
Şifreyi biliyor musun?
Bilal'cim silahlarını at.
Çabuk silahlarını at.
Attım reis, attım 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 attım.
Tamam atmışsın. Silahını at, sen de at, çabuk ol.
Çabuk kal. Aa!
Silahlarını at.
Eyvah canım gitti. Bak.
Abi ödüm koptu dur ya.
Çabuk silahlarını at, çabuk ol.
Anlat.
Çabuk ol.
Silahlarını at.
Aa! Anlat.
Abi bağırma bağırma.
Silahlarını at.
Silahlarını at.
Gelsene.
Lan!
At.
Yapma.
Çabuk bomba ver bana Archon.
<laughs>
Silahını at, bırakırız seni. Sana götürür öldürtürüm seni.
Çabuk bomba ver.
Silahını at, çabuk ol.
Bomba ver bana, bomba ver.
O silahını da at.
Abi.
Botuzu bombam yok. Tamam attı. Hayır atmadı.
Attım attım.
Sakin ol lan. Atmadı, bir tane daha var. Sakın o silahı alma.
Bak.
Attım tamam.
Sakın silah almayın. Ortaya gelin, buraya gelin. Ortasına, alan ortasına.
Alan geldi.
Abi alan geliyor, alan geliyor.
Alan geldi.
Koşun alana, çabuk olun.
Silahını at, aldım bak.
Bak eyvah,
Geç abi.
Geç abi, ucu
yumruk
Geç abi.
abi.
yedim ben şimdi, dellendim.
Geç abi, ucu at.
Kim attı onu? Kim attı o yumruğu?
UC mi atayım?
Abi ne UC'si?
Evet.
UC istenmez istenmez, ayıp.
UC çok pahalı. Siz bana bir hayır duası yapın.
Bizim EMEA'mız var. EMEA, EU Championship.
Bugün turnuva var. Allah'a emanet olun. Hepinizi
Geç
Abi size bir soru
öpüyorum.
abi, geç abi.
soracağım.
Gelin sıraya dizilin
Abi
Geç abi, geç abi.
böyle.
size bir soru soracağım.
Efendim.
Bizim takımdaki Dombili kim?
Abi tava payta
Abi bizim
Ney?
takma.
takımdaki en şişko kim?
Abi tava payta takma.
Takımdaki Dombili kim?
Takımdaki Dombili 1, Solkay 2, Tombik daha.
Tolki Tolki mi?
Solkay dedim, Solkay dedi.
Solkay büyük ayı.
Abi tava payta takma, video çekeceğim abi.
Efendim.
İlçin reis. Ya.
O ne lan?
O ne lan?
Bir geçin bakayım. Karbon atabilecek miyim? Geçin bakayım, karbon var mı oyunda?
Reis beni sonda vur.
Lan niye vuruyorsun çocuğa?
Beni sonda vur.
Yumruk at.
Beni sonda vur.
Yumruk attım ben. Delirdim, kafayı yedim.
Aga be.
Aa.
<laughs>
<laughs> Çabuk sabit dur.
Kabul et.
Çabuk ol.
Reis dur dur vurma, dur dur. Dur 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 dur.
Sabit dur. Aa!
Aha ölmedim.
Tükürüyorum.
Abi dur, yaşamayı hak ettim.
Efendim, efendim.
Yaşamayı hak ettim. Yaşamayı hak ettim. Abi yaşamayı hak ettim.
Efendim.
Hak ettim. Hak ettim.
Dur geç de Archon'la bir fotoğrafınızı çekeyim.
Gel buraya.
Archon'un yanına geç, çabuk ol, alan geliyor, çabuk ol. Archon sabit dur, gel.
Fotoğrafı çekelim. Gel buraya, gel buraya.
Çabuk Archon'un yanına geç, çabuk ol, alan ölecek, çabuk ol. Çabuk ol.
Gel. Emoji.
Alanı ölecektin, alanı ölecektin.
Aa.
O yüzden sıktım.
Eyvah.
Tamam sorun yok abi, sorun yok.
Eline sağlık kardeşim, kendine çok iyi bak.
Görüyor musun benim kükremeleri?
Eyvallah abi sen de.
Evet çok iyiydin Archon. Oğlum artı 36 yazıyor, artı 37 verdi lan.
Oğlum <laughs> sesiniz gitmiyor adam.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Nasıl oluyor amına koyayım?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu ara çok fazla video atamıyorum ama bir düzene sokacağım. Videoda bu arada webcam olmamasının sebebi, yani facecam, pardon webcam mi facecam her neyse. Anlık ekran kaydı açtım. Yani güzel oyunda atmak istedim o yüzden. Kendinize çok iyi bakın, öpüyorum sizi, bay bay.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never.